Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, kılıç bölümünün devamını çekiyoruz. Rebirth çekmiştim en son. Bayağı bir rebirth çektim. O on altı filan rebirth, on yedi rebirth'ım filan var. Yani bu kılıç hiç fakir değil ya. Elması aldım. Elmas da çok zor alınıyor. Dur, benim petlerim vardı. Evet, taktım. Bunlardı. Şu an ben çok güçlüyüm arkadaşlar. Ee, ben dört bine bir tane kılıç var. dört bin elması. İşte onu almaya çalışıyorum. Yani artık benim için para hiçbir şey. Sadece benim için elmas gerekiyor. Yani para filan boş benim için artık, bitti. Yanlış yaptım, onu öldürebilirdim. Levelim hiç olmadığı için biraz zor öldürebilirim. Zaten onu öldürdüğümde direkt maksimum on level filan oluyorum veya dokuz oluyordu. Bak izleyin şimdi, bir levelden bak kaça çıkacağım. otuz beş levelde yine işte rebirth çekeceğim. Basit oluyorum ben. Bak direkt mavi oldum yani. Gelme kardeşim, gelme gelme. Evet. Dur ben dövüş şeyini kapatayım da. Şimdi bu adam da bana vurmaya çalışmasın. Adam boşa vurmasın bana arkadaşlar. Bak yani leşimi çaldı. Yani o kadar vurdum ona ha. Canım bile çok az kaldı. Bunu öldürmeye gideceğim, dur bir. Gel gel. Öldü. Adam orada onu bana salsaydı yani level atlardım, öldürürdüm. Bu serinin devamı için bu videoya bak lütfen ama lütfen beş like bak. O bir video yani iki like geldi bak cidden ya. Olmaz böyle, biz bir videoyu atmak için iki saatimizi harcıyoruz yani. iki üç dört beş saat falan gidiyor yani. Siz yani iki like atıyorsunuz, iki like olur mu? Atın şöyle beş like, on like, olmaz mı, yaparsınız. O kadar emek veriyoruz yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
P U B G Mobile çekmemizi isteyen varsa yorumlara yazsın. Gel gel gel. Evet arkadaşlar. Herhalde sesim iyi geliyordur. İnşallah. Evet arkadaşlar, dur bir şunu da öldüreyim. Şunlardan birini daha öldüreyim. Tamam, rebirth çekeyim. Evet arkadaşlar, dur bir. Rebirth çekebiliyoruz bir de. Şu an kaç rebirth'im var? Neyse biz bu rebirth'ü çekek bir. Kaç rebirth'ümün olduğunu şimdi bakarım. Bunlar ne bilmiyorum. Oyunda birinciyiz. yirmi rebirth'ümüz var. Tamam, çok iyi. Birinciyiz hem. yirmi rebirth. İşte alacağım kılıç arkadaşlar şudur. Normalde çok zengin. Bunlar artık benim için yani bir işe yaramıyor. Paraya ihtiyacımız yok. Heh. Evet, bunu aldık. Bunu almaya çalışıyorum. Sonra bunu, sonra böyle devam edeceğim. Bir bunu, bunu alabilsem. Bak ne kadar fark ettiyseniz ne kadar rebirth çekersek daha çok canımız oluyor. Biraz kısayım oyun sesini. E, level biriz. Böyle şeyler olur. Evet arkadaşlar. Gel bir senin canını biraz azaltayım. Beni öldürürsen öldür. Tamam, öldür. Evet arkadaşlar. Bak son anda.
Evet. Ee, herhalde on yedi levelde evet mor oluyordu. Evet. Ee, dört dakika sonra videoyu bitireceğim. Bu video biraz az sürsün. Ne kadar çok sürürse o kadar daha çok saatimi alır. Yani şöyle e, son iki rebirth daha çekebilirsem video içinde tam, yani benim için çok iyi. Benim arkadaşlar bir hesabım vardı. İşte o hesabım çalındı ya. Ya çok üzüldüm ya. Bölüm. Yani arkadaşlar hesapta her şey vardı be. Hesapta yani yüz rebirth falan vardı. elli. Yani ikisinde elli rebirth vardı hesapta bu bölümde. Bir sürü kılıcım vardı. Çok güzel kılıçlarım vardı. Ama arkadaşlar hesap gitti. Yani kim çaldıysa Allah onu yani belasını versin. Ben o hesapta bir yılımı verdim. Bir buçuk yılımı falan verdim. E tamam da işte. Sonu böyle oldu arkadaşlar. Yani hesap gitti. Dur. Bir şey olmaz. Bu videodan sonra, e, bu rebirth'ten sonra videoyu bitiriyorum. Evet, bu rebirth'ten sonra videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bu rebirth'ünü de bir çekeyim. Sonra videoyu bitireceğim. Evet. Paramızı aldık ve rebirth'ümüzü çektik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bu videoya sizden tamı tamına beş like istiyorum lütfen. Hadi görüşürüz arkadaşlar.